Of of, efir efirden eser.
Yalnız mı kaldın da vay gelin, yayla yolunda.
Su kürekte bulanır, Neriman dalda dolanır. Su kürekte bulanır, Neriman dalda dolanır. Çok gelip geçme buradan, anan baban huylanır. Neriman sallan gel, Neriman hopla gel, Neriman çantası kolunda bize gel Neriman.
Burdur'un köylerini dolaşıyoruz. Dağı güzel, ovası güzel, kendi güzel. Günallı köyünden aşağı doğru sallandık. Bir çoban yurdu gördük. Bir de omuzunda bir kırık saz, ağzında bir bölük söz, bir dosta dak geldik. Koyunun öncesinde sonbaharın başlangıcında iki laf edelim dedik. Adı ne?
Mahalli sanatçı Raşit Aydın.
Raşit Aydın. Şimdi sonbaharda yapraklar dökülüyor. Senin de şu ağzından güzel sözler dökülse ya.
Hadi bakalım. Yaylamda ne dumanlı of,
Of of.
başın var of. Keklik öterde algınalı kuşun var of. Kuşun var, kuşun var. Ha gelin de seninle gülmedik of, başın var öf. Gülmedik başlara da güller taksan güler mi? Güler mi of?
Ah o günler ah. Peki koyunun, kuzun aç kalsa rahat yatabilir mi?
Hayır, rahat yatamazsınız. İlla o da doyuracaksın tabii, bakacaksın.
Sabahla kalktığında kaçta kalkıyorsun?
Yedide, altıda.
Altıda yedide namazda kalkıyorsun.
Evet, ezan okuruk.
Yemek ekmek pişiriyorsun. Koyunlara bakıyorsun.
Tabii.
Eşini doyuruyorsun, çocukları doyuruyorsun. Nedir bu kadının çilesi be?
İşte çobanın çilesi bitmez böyle.
Bitmez değil mi?
<laughs> Çobanın çilesi bitmez.
Evet.
<laughs> Ölünce biter çobanın çilesi.
Öyle mi?
<laughs>
Değerli izleyiciler, siz evinizde, mutfağınızda, sofranızda eti, sütü, peyniri, çökeli görüyorsunuz. Onları yetiştiren nasırlı elleri, yanık yüzleri, Anadolu'nun kadınları, bacılarımızda görün.
Of of. Efir efirden eser.
Yalnız mı kaldın da vay gelin, yayla yolunda.